Merhaba arkadaşlar. İyi günler. Bugün dokuz Ekim iki bin yirmi iki. Bugün, e, bugün ıspanak kontrollerindeyiz. E, ıspanağımız yeni ekildi. Uzun zamandan beri video çekemiyorduk. E, bundan sonra elimizden geldiğince video çekmeye çalışacağız. Ispanak yetiştiriciliği ile videolarımıza devam ediyoruz. E, bu arazimiz bir hafta önce ekildi. Bu arazimizde bu arazimiz e, daha önce mısır ekilmişti. Daha önce bu arazimizde e, video çekimi yapmıştım. Şu an çıkış kontrollerini yapıyoruz. E, burası mısır yeri olduğu için e, şu an mısır, yani e, bu arazide kültür bitkisi e, ıspanak var. Mısır da kültür bitkisi ama e, şu an mısır bizim için e, yabancı ot konumunda. İşte burada daha yeni yeni çıkışlar olduğu için mısırla mücadele yapacağız. Yani mücadelemizi yapacağız. E, bu arazimize e, piton çeşidi ıspanak ekimi yaptık. E, dekara yaklaşık e, sekiz yüz gram düşecek şekilde ekimimizi yaptık. E, taban gübresi olarak yirmi kilogram yirmi yirmi kullandık. Şu an e, ilk yağmurlamasına çıkış olarak, çıkış öncesi olarak e, bir buçuk saat verdik sulamasını. Arkasına üç gün sonra e, ıspanak biraz çıkışlarda hassas olduğu için, e, bu toprak açık renkli bir toprak olduğu için şöyle kaymak tabaka oluşturuyor. Bu kaymak tabakadan dolayı ıspanak çıkışlarda e, sorun yaşıyor. Yani çıkış yapamıyor. Ondan dolayı ikinci yağmurlamayı yaptık. Şu an e, yağış bekliyoruz. Yani yağmurlu bir hava var. Yağmur yağmadığı takdirde tekrardan e, bir yağmurlama yapacağız. Çünkü arkadan gelen, yani daha yeni çimlenip de çıkış yapacak e, ıspanaklarımız var. Mısır ile mücadele yapacağız. Yani bu şekilde e, bu şekilde e, video çekimimize devam edeceğiz. E, Mısır ile mücadele edebilmemiz için Dar yapraklı yabancı ot e, ilacını kullanmamız gerekiyor. Yani ıspanakla ıspanağın biraz büyümesini bekleyeceğiz. Çünkü ıspanak şu an daha yeni yeni çıkış yapıyor. Ee, ıspanak geniş yapraklı bir kültür bitkisi de olsa ilk çıkış yaptığı için, yani hassas dönemde olduğu için e, ister istemez etkileyecektir ıspanağı. Ondan dolayı biraz ıspanağın büyümesini bekleyeceğiz. Yani çıkışın e, yani bundan bir hafta on gün sonra uygulama yapacağız. Bu, bu arazimize e, ot ilacı olarak e, Kilethodim ya da e, F O P grubu kullanacağız. O şekilde uygulamamızı yapıp bitireceğiz. Yani şu an baktığımız zaman bazı yerlerde e, mısır popülasyonu biraz fazla. Tabii e, mücadele yaparken yapacağımız e, ilaç maliyeti e, mısırın yaptığı zarara değiyor mu, değmiyor mu? Yani onun yaptığı zararı karşılamaya değiyor mu, değmiyor mu? Bunları e, mukayese yapmamız gerekiyor. Onun için e, bu şekilde e, bir karar vereceğiz. Yani e, önce de söylediğim gibi kullanırsak e, Kilethodim ya da F O P grubu kullanacağız bu arazimizde. Şu an e, çoğunlukta mısır var. E, mısır da bizim için şu an yabancı ot konumunda. Bu şekilde e, ıspanak yetiştiriciliği ile ilgili, yani iki bin yirmi iki olarak ilk ıspanak yetiştiriciliği ile ilgili videomuzu çekmiş oluyoruz. Bundan sonra da e, elimden geldiğince ıspanak yetiştiriciliği, buğday yetiştiriciliği, bunlarla ilgili videolar paylaşmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, e, videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.